Erdemli için mavi ile yeşilin buluştuğu kent adını koydular malumunuz. Gerçekten Erdemli'miz bu dünyanın en güzel kentlerden bir tanesi. Adeta biz bu dünyada cenneti yaşadığımız bir kent Erdemli. Bu kentin güzelliklerini daha da mükemmel kılmak adına Milli Eğitim Müdürlüğümüzle birlikte, Tema Vakfımızla birlikte, değerli basın mensuplarımızla birlikte kentimizin güzelliklerine güzellik katmaya gayret ediyoruz ve kentimizin sokaklarını malumunuz ağaçlarla donatıyoruz. Erdemlimizin daha da güzel olması adına, Erdemlimizin daha da yeşil kalması adına bu faaliyetlerimizi sürdüreceğiz. Bugün 1000 tane ağacımızı toprakla buluşturduk.
Hem diktiğimiz fidanı biz aslında her diktiğimiz yerde esnafımıza, vatandaşımıza emanet ediyoruz. Ağacı sahiplenmesini istiyoruz.
Bugün Erdemli'ye ağaç diktik. Çok mutluyuz. Gelecek nesillere temiz bir Erdemli bırakmak istiyoruz. Doğayı sev, yeşili koru.
Yeşil ve Erdemli için ağaç diktik. Çok mutluyuz. Bugün çok güzeldi. Bugünü hiç unutmayacağım.
Ağaçlar olmasaydı dünya güzel olmazdı. Hiç bir yer güzel olmazdı. Nefes alamazdık, ölürdük.
Tohumlar fidana, fidanlar ağaca,
ağaçlar ormana, dönmeli yurdumda.
Gel çocuklar beraber hadi. Hadi bakalım. Hadi.
Hadi abi.
Bırak elini bırak.
Doğaya katkı sağlayacak, ne güzel olacak.
Hadi maşallah hep beraber.
Tamam,
Aynı yere dökmeyelim çocuklar. Değişir. Ha, gezdirelim.
Gezdirelim. Mihrican'a güç verin hadi.
Mihrican, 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 Miharesine baksana.
Uzun uzun savaklar, dökülüyor yapraklar.
Öğretmenlere söyleyelim, çıkarsınlar toplayalım.
50-60 liram var mı? Hadi bakayım. Hadi.